Bir soru gelmiş. Ağrı kesici kullanıyorum. Neden adetim kesiliyor diye. Ağrı kesicileri özellikle non-steroid antiinflamatuarları işte ibuprofen, naproxen, mefenamik asit sık kullanıyoruz. Rahimin iç dokusundaki bizim prostaglandin dediğimiz bir takım maddelerin azalmasına neden oluyor bu. Bu da tabii kasılmayı sağlayan, özellikle adet kanamasındaki kasılmayı ve adet kanamasını kontrol eden mekanizma. Ağrı kesici kullandığınızda özellikle bunlar baskılanınca kanama doğal olarak ne oluyor? Azalıyor. Tabii özellikle ağrı kesicilerin özellikle kan sulandırıcı gibi ilaç alan hastalarda trombosit fonksiyonunu bozabileceğinden dolayı kullanımında birazcık kafamız karışık, endişemiz oluyor bazı hastalarda. Düzgün hasta, doğru hasta seçmek lazım. Ama avantajlı çünkü basit ağrı kesiciler tromboz riskini artırmıyor. Düşük yan etki riski var. Özellikle kanamanızı azaltırken bir yandan da ağrınızı da azaltıyor. Hem maliyeti düşük hem de reçetesiz olarak eczanelerden rahatlıkla temin edebiliyorsunuz. Bir de her gün düzenli alınmasına gerek yok. Zaten her gün düzenli alınırsa da bu sefer böbrek ve mide üzerine ciddi yan etkiler oluyor. Ama çalışmalar belli. Eğer kanama azalsın diye ağrı kesici kullanılacaksa adetin ilk günü başlıyorsunuz. İlk 2-3 gün kadar kullanıyorsunuz. Çalışmalarda plaseboya göre etkin olduğu gösterilmiş kanama üzerine ağrı kesicilerin etkinliğinde.